Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, iyi pazarlar. Sabah kahvaltısında çayınız demleninceye kadar çok pratik bir tarif yaptım kendime. Sizinle paylaşmak istedim. E, mısır unlu, ben e, gerçi glutensiz kullandım. Siz istediğiniz unla yapabilirsiniz. Çok lezzetli. Çocuklarınız da çok sevecektir. Günlük yumurta ihtiyacınızı buradan alırsınız. E, bir de ekmek kullanmadığım için e, üç kaşık un yetti bana sabahları. Bu iki ölçü. Daha fazla çoğaltmak sizin elinizde. Şimdi tarif aşamasını hep beraber geçelim. üç kaşık mısır unu kullanıyorum arkadaşlar. Bu glutensiz benim kullandığım. Siz istediğiniz un kullanabilirsiniz. Ben e, beyaz unu yemediğim için glutensiz kullandım. Bir de mısır ununun ayrı bir aroması var. üç kaşık koydum. iki kaşık zeytinyağı koyuyorum. üç kaşık da taze yoğurdun suyundan koyuyorum arkadaşlar. iki tane yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı silme tuz. Hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Homojen bir hale aldı arkadaşlar. Kek hamurundan biraz daha koyuca gibi sanki. Şimdi üç kaşık peynir varsa peynir koyun arkadaşlar. Benim lor peynirim vardı. Peynir daha lezzetli yapıyor. Hatta dört kaşık koyayım. Lezzetli olsun. Biraz da maydanoz. Hepsini tekrar karıştırıyorum. Şimdi tavamı ocağa koyup altını yakıp tavada önlü arkalı pişireceğim. Biraz zeytinyağı koyuyorum dibine. Fazla bile oldu. Isınınca dökeceğim hamuru. Arkadaşlar ısındı yağı. Döküyorum. Önlü arkalı pişireceğim. Arkadaşlar bu tip şeylerde bende gram ölçüsü falan yoktur. Kendimi göz kararınca alışmışım yıllarca. İlla yüz gram, yüz elli gram, yüz on gram diye olacak bir şey yok. Aklımın erdiğince yaratmayı seviyorum.
Şimdi biraz düşük ısıya alacağım. Hafif ayarda pişmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar bakın nasıl kabardı. Üstünü kapatıyorum hafif ateşte. Sizin çayınız demleninceye kadar bu pişecektir. Çok pratik bir tarif. İyice kabardı arkadaşlar. Bunun ters tarafını çeviriyorum. Arkadaşlar pişti. Bakar mısınız? Mis gibi, o kadar lezzetli ki yumurtası, yağı içinde, mısır unu, ayrı bir aroması var. Ben glutensiz kullandım gerçi. Peyniri, maydanozu, her şey içinde. Ee, deneyenlere afiyet olsun diyorum. Yapanlara mutlaka yapın. Çocuklarınız da çok sevecektir. Herkese iyi günler diliyorum.